Ramazanımız mübarek olsun. Ve bizi bu mübarek ayda kulluk ibadetimizi yaparken bu mübarek ayda bir masa etrafında birleştiren, orucumuzu açmamıza vesile olan Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Tarihin bu zaman diliminde kendisini milletine, memleketine adamış bir liderin, kutlu insanın Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşıyız, dava arkadaşıyız. Bunu makamdan, mevkiden ve rütbeden ari olarak söylüyorum. İnşallah bu kutlu yolculuk aynı anlayışla devam edecek. İşte bu vefa buluşması da hem bu kutlu yolculuğun simgesi hem de birliğimizin, beraberliğimizin nişanesidir. Cenab-ı Allah bu mübarek ayda birliğimize, beraberliğimize vesile olsun. Ve hem bizim hem de bu kadim milletin birliğini, beraberliğini bozmak isteyenlere de fırsat vermesin inşallah. Tekrar bu güzel buluşma vesilesiyle kıymetli başkanıma teşekkür ederken bu partinin bir kurucu üyesi ve yöneticisi olarak söylüyorum. İbrahim Keskin Başkanımız burada. Aydın Dumanoğlu hocamız burada. Ve kuruluşta görev alan kadrodaki arkadaşlarımız burada. Ondan sonra görev alan arkadaşlarımız da burada. Hep beraber Trabzon olarak kuruluşundan itibaren ak davamızla beraber Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında dimdik durduk, durmaya da devam edeceğiz inşallah.
Söğüt, Yıldızlı, Söğütlü Akçaabat, Akçaabat'ın tanjantı olarak bildiğimiz 10 kilometrelik yolun yaklaşık 7 küsür kilometresini bitirdik ve devam ediyoruz orada çalışmalara. Yine Vakfıkebir Organize Sanayi Yolu, Araklı Dağbaşı Uğrak Yolu. Bunun gibi toplam 22 tane karayolu projesinde de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Trabzon'umuza Akçaabat'tan Yomra merkeze ulaşan Şehir Hastanesi, Akyazı Stadyumu, Meydan, Üniversite, Otogar ve Havaalanı gibi 31 istasyonu içeren yaklaşık 32 kilometre uzunluğunda kent içi raylı sistemini de Allah'ın izniyle kazandırıyoruz. Proje çalışmalarımızı Trabzon Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yürütüyoruz. Trabzon ile Samsun arasını 2 saate düşürecek Samsun Sarp Hızlı Demiryolu projemiz ile de Samsun'dan itibaren Ordu, Giresun, Trabzon, Rize ve Artvin olmak üzere tüm kentlerimizi inşallah birbirine bağlayacağız. Buradaki proje çalışmalarına da devam ediyoruz değerli kardeşlerim.
Trabzon Havalimanımızın sürekli artan yolcu sayısı doğrultusunda havalimanımızı genişletmek ve şehrimize yeni bir havalimanı kazandırmak için de çalışmalarımızı başlattık. Projesi bitme aşamasında. Yeni havalimanı projemiz hayata geçinceye kadar özellikle yurt dışı uçuşlarında artan ve Trabzon'umuzun yükseliş gösteren ticaret faaliyetleri nedeniyle yeni diş hatlar gelen yolcu terminalini ve CIP terminalini aciliyeti vardı. Hamdolsun geçtiğimiz yıl bitirdik ve her ikisini de hizmete açtık. Rabbim tuttuğumuz oruçları ve yaptığımız duaları kabul eylesin. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum ve sizlere Allah'a emanet ediyorum.